Herkese merhaba. 10 Kasım 1938, 10 Kasım 2023. Evet, atamızın vefatının 85. yıl dönümü. Onun da hep söylediği gibi benim naçiz vücudum elbet bir gün toprak olacak ama Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacak demiş. Beni görmek demek, benim bedenimi görmek demek değil demiş. Benim ilkelerimi, benim size mesajlarımı anlıyorsanız, içselleştiriyorsanız işte ben hep sizinleyim demiş. Bu sebeple o hep bizimle. Biz de bugün derin bir çalışma yapacağız. O güçlü bir odak, o bir beden olmanın ötesinde güçlü bir ruhsal görevli ve bir odak, enerji odağı, onu hissedeceğiz tüm varlığımızda. Çünkü o zafer benim diyenindir demiş. Savaşın en imkansız olduğu, tamamen karşısında orantısız bir güç olduğu süreçte o savaşı bitirmiş, zaferi kazanmış, daha ölüm döşeğinde son günlerinde, son haftalarda ne yapıp edip ayağa kalkmış, doktorları tarafından ayağa kalkmış ve Hatay'ı halletmiş. Hatay benim şahsi meselemdir demiş. Ölümüne çok yakın bir zaman kala, günler kala Hatay'ı da halletmiş. Hatay mevzusunda bu öyle bir kişiden bahsediyoruz. O bir zaman yolcusu, o gelecekten gelen, çünkü söyledikleri zamansızlıkta Orta Doğu ile ilgili genel olarak söylediği pek çok öngörü gerçekleşmekte bu anlamda. Ve biz şimdi özellikle onun hani çaresizliğe düştüğünüzde Atatürk gibi düşünün sözü var ya, tüm dünyanın önünde saygıyla eğildiği lider atamız, kararlılık, güç ve cesaretle ilgili özellikle duygularını daha yoğun hissedeceğimiz bir meditasyon yapacağız. Onun varlığını hissederek bu anlamda. Rahat bir şekilde oturun, gözleriniz kapalı, omurganız dik ve burundan derin nefesler alıp vermeye başlayın. Derin nefes al, yavaş yavaş ver. Her nefeste daha da rahatladığını, gevşediğini hisset. Şu andan itibaren aldığın ve verdiğin nefese odaklan. Nefes alıyorsun ve nefes veriyorsun. Zihnini serbest bırak.
Ve zihnin boşalıyor. Mustafa Kemal'i hisset. O mavi gözlü dev, o imkansızlıklardan imkan doğuran güçlü görevli ata, muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur dedi. Ve diyoruz ki muhtaç olduğunuz kudret yoğunluğunuzdaki ruhsal ışıkta mevcuttur. Onun yoğunluğunu hisset tüm bedeninde. Kararlılık ve gücü hisset. Cesareti hisset. Şu anda tüm bedeninde kararlılık, güç ve cesareti hisset. Mustafa Kemal Atatürk gibi hisset. Tam bir vizyoner, zaman yolcusu, kararlılık, güç ve liderlik. Şu anda tüm bedeninde bu duygular ve bu duyguların frekansı, enerjisi yoğunlaşmakta. En çok da karın bölgesinde hisset. Kararlılık, güç ve cesaret. Herkes karşı gelse de inandığı yoldan vazgeçmeyen atamız ve inandığı yoldan vazgeçmeyen sen, mavi gözlü dev, mavinin huzuru ve çakmak çakmak bakan o gözler, o sıcaklığı, o ateşi hisset. Zafer kazanacağım diyenin değil, zafer benim diyenindir. Ve sen de kendi yaşamınla ilgili, yapmak istediklerinle ilgili, hedeflerinle ilgili, hayallerinle ilgili bu gerçekliği hisset. Zafer benim. Fetih Suresini hisset. Yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'deki çok güçlü bir sure. Biz sana apaçık bir fetih verdik.
Neyi fethetmek? Yaşamı fethetmek, varlığını fethetmek, Yaradan'ın sana bahşettiği ruhsal gücü açığa çıkarmak, kendini gerçekleştirme potansiyeli. Ortalama bir hayat yaşamak için bu dünyaya gelmedin. Sabah kalk, işe git, akşam gel, evlen, çocuk sahibi ol, hayat mücadelesi, tamam. Ama bunun daha fazlası var. Bu yaşama gelmenin bir sebebi var. Yaşam amacın var. Aynı Mustafa Kemal Atatürk gibi. Tüm insanlık için görevin var. Bunu hisset. Bir süre gözlerin kapalı kalsın. Kendini hazır hissettiğinde yavaş yavaş gözlerini açacaksın ve bol su içeceksin. Evet, düzenli yaparsanız en azından 21 gün düzenli gerçekten de bu duyguları içselleştirirsiniz ve hayatınızda bunun yansımalarını, değişimi görmeye başlarsınız. Bunları benimle paylaşırsanız ben de mutlu olurum. Sevgiyle kalın, sağlık ve aşkla yaşayın.